Evet arkadaşlar, iki yüz birden devam ediyoruz. Ee, ilk iki videomuzda da söylemiştik en başta arkadaşlar. Çalışma Sait Zaman hocamıza ait kısa bir tekrar, üç yüz elli soruda tekrar yapmış oluyoruz bu şekilde. Ee, hazırsanız hemen başlıyorum. Ee, açıklamalar bölümünde Instagram hesabı var. İlk defa gelen arkadaşlar varsa e, buradan da indi, e, kendisini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sait Zaman hocamızın. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal hangi şehirden seçildi arkadaşlar? Erzurum. Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Erzurum'dan seçildi. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin başkanı Celalettin Arif Bey. Birinci T B M M'nin çıkardığı ilk kanun Ağınan vergisinin arttırılması. <clears throat> T B M M'nin hukuki varlığının Osmanlı tarafından tanınması hangi gelişmeler arkadaşlar? Ee, T B M M'nin hukuki varlığının Osmanlı tarafından tanınması hangi gelişme? Bilecik görüşmeleri. Sevr Antlaşması hangi ülkede imzalandı? Sevr şehrinde, Fransa'da arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nı imzalayan kişiler Hadi Paşa, Reşat Halis, Rıza Tevfik arkadaşlar. Doğu cephesinde kimlerle savaşıldı? Ermeni ve Gürcülerle. Onlara yardım etmiş Gürcüler. T B M M'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan. T B M M'yi tanıyan ilk büyük Avrupa devleti Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. T B M M'yi tanıyan ilk itiraf devleti Fransa. Arkadaşlar da, tanıyan ilk devlet Ermenistan. İlk büyük Avrupa devleti Rusya. Ee, ilk itiraf devleti Fransa. Güney cephesi hangi antlaşma ile kapandı? Ankara Antlaşması. Yunanların Taarruz-ı Keşif adını verdikleri savaş birinci İnönü Savaşı. T B M M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan Savaşı. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete ve ilk dergi Açık Söz e, Sebilür Reşat. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete ve ilk dergi Açık Söz Sebilür Reşat. İstiklal Marşı'ndan elde edilen gelirler nereye bağışlandı arkadaşlar? Darül Mesai. Siz orada düşman, sadece düşman değil milletin makus talihini yendiğiniz sözü hangi savaş için söylenen arkadaşlar? İkinci İnönü Savaşı. Düzenli ordunun tek yenilgisi Kütahya Eskişehir Savaşları. Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesinin verilmesi hangi savaş sonrasıdır? Sakarya. Yurt açan, yurt tutan, yurt kurtaran savaşlar. Yurt açan, yurt tutan, yurt kurtaran. Yurt açan savaş Malazgirt. Yurt tutan Miryokefalon. Yurt kurtaran savaş Büyük Taarruz Savaşı. Metristepe, Duatepe, Kocatepe mevzileri hangi savaşla alakalıdır? Metristepe arkadaşlar İnönü. Duatepe Sakarya, Kocatepe Büyük Taarruz'la ilgilidir. Doğu sınırının kesinleştiği antlaşma Kars Antlaşması. Misak-ı Milli'den verilen tavizler. İlk taviz Batum arkadaşlar, Hatay ve Musul daha sonra.
Fevzi Çakmak'a hangi savaştan sonra Mareşal rütbesi verildi? Büyük Taarruz. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nı T B M M adına imzalayan kişi İsmet İnönü. Savaş yapılmadan kazanılan yerler Boğazlar, İstanbul, Doğu Trakya. Milli mücadeledeki tek savaş gemisi Alemdar. Lozan Antlaşması hangi ülkede imzalandı? İsviçre. Lozan'da taviz verilmemeli denilen konular Ermeni yurdu, kapitülasyonlar. Lozan Antlaşması'nı T B M M adına imzalayan kişiler İsmet İnönü, Hasan Saka, Doktor Rıza Nur. Lozan Antlaşması imzalayan ilk devlet İtalya. Lozan Antlaşması hangi dergide yayınlandı? Yayımlandı? Düstur dergisi. Laiklik yolunda atılan ilk adım saltanatın kaldırılması. Saltanatın kaldırılma teklifini kim verdi arkadaşlar? Doktor Rıza Nur. Vahdettin hangi gemiyle yurt dışına gönderildi? Malaya. Laiklik yolunda atılan en büyük adım halifeliğin kaldırılması. Halifeliğin kaldırılma teklifini kim verdi? Şeyh Saffet. Türkiye'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Türkiye'nin ikinci muhalefet partisi Serbest Cumhuriyet Fırkası. Cumhuriyet rejimine karşı çıkarılan ilk isyan Şeyh Said İsyanı. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözü hangi olaydan sonra söylendi? İzmir suikastı girişimi. Mustafa Kemal'in paşaların komplosu dediği olay Terakkiperver Partisi'nin kurulması. Latin alfabesiyle basılan ilk gazete Mardin Gazetesi. Türk Tarih Kurumu'nun kurucusu Afet İnan. <coughs> Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı Samim Rıfat Horozcu. Darülfünun ile alakalı rapor hazırlayan kişi Albert Marche. Latin harflerini halka öğretmek için açılan kurum Millet Mektepleri. Musul meselesinin aleyhimize çözümlenmesine neden olay Şeyh Said olayı. Hakkari'de yaşayan Arap Hristiyanlarının çıkarttığı isyan Nasturi isyanı. Lozan'dan sonra Türk Devleti'nin ilk dış başarısı yabancı okullar sorunu. Bozkurt Lotus olayında Türkiye'yi savunan kişi Mahmut Esat Bey. Bulgaristan'da yaşanan mezarlık olayına ne isim verilir? Razgrad olayı. Razgrad olayı Bulgaristan. Bozkurt Lotus olayı da arkadaşlar Mahmut Esat Bey, Fransızlarla yaşanmıştı bu olay. Türkiye'nin batı sınırını güvence altına aldığı antlaşma Balkan Antantı. Balkan Antantı'na üye olan devletler Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Türkiye, teyyare desek Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Türkiye'nin doğu sınırını güvence altına aldığı antlaşma Sadabat Paktı. Sadabat Paktı'na üye olan devletler Türkiye, İran, İran, Irak, Afganistan.
Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray. Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal dönemi en uzun süre Dışişleri Bakanı olan kişi Tevfik Rüştü Aras. Mustafa Kemal dönemi son Başbakanı Celal Bayar. Santler raporu ne ile ilgilidir arkadaşlar? Hatay meselesi. Raporlarla ilgili de soru gelebilir. Amiral Bristow, General Harbord ve Santral raporlarının ortak özelliği nedir? Türkler lehine karar vermesi. Amiral Bristow raporu Yunanlarla ilgiliydi arkadaşlar. General Harbord raporu Ermenilerle ilgiliydi. Santral raporu da Hatay meselesiyle ilgiliydi. Ee, hepsinde de Türkler lehine karar çıkmış. Lenin ile özdeşleşen politika N E P politikası. Stalin ile özdeşleşen politika kolektifleştirme, kolektifleştirme politikası arkadaşlar Stalin. Türkistan, Türkistanların sloganıyla mücadele eden hareket, basmacı hareket arkadaşlar. <clears throat> Hoover moratoriumu ne ile ilgilidir? Borçlar. Kara Perşembe olayını anlatan roman Gazap Üzümleri. Meiji restorasyonu hangi ülkede yaşandı? Japonya. Hitler'in başa, Hitler'i başa getiren grup kahverengi gömlekliler. Bir gecede binlerce Yahudinin öldürmesine ne isim verildi? Kristal Gece. Mussolini'yi başa getiren grup kara gömlekliler. Hitler'i başa getirenler kahverengi gömlekliler. Mussolini'yi başa getirenler kara gömlekliler. İspanya İç Savaşı'nı anlatan tablo Guernica. Pablo Picasso'nun. Arkadaşlar burada Pablo Picasso ile ilgili ilginç bir e, bilgi verelim. Bunu duvara çizmiş e, Pablo Picasso. Askerler görüyorlar bu resmi e, ve diyorlar ki çok güzel bir resim, bunu siz mi yaptınız diye soruyor Pablo Picasso askerler. O da diyor hayır diyor, siz yaptınız. Yani oradaki iç savaş, o, iç savaşı anlatan bir e, tabloymuş arkadaşlar. Guernica. Yatıştırma politikasını uygulayan devlet İngiltere. Almanya'nın nereye işgal etme, etmesiyle İkinci Dünya Savaşı başladı arkadaşlar? Polonya. Fransa'nın Alman saldırılarına karşı kurduğu hat Maginot hattı. Almanya'nın İngiltere'ye yaptığı saldırı Kartal Hücumu. Dünyanın en büyük kara harekatı Barbarossa Harekatı. Japonya'nın nereye saldırısı A B D savaşa girdi? Pearl Harbor. Pearl Harbor hava saldırısını planlayan Japon amiral Isoroku Yamamoto. Fransa'yı kurtarma operasyonunun adı Normandiya çıkarması. İkinci Dünya Savaşı'nda mihverlerin teslim olma sıralaması İtalya, Almanya, Japonya. Önce İtalyanlar çekimi, sonra Almanlar, sonra Japonlar savaştan. Soğuk savaş terimini ilk kullanan kişi Bernard Baruch kullanmış arkadaşlar. A B D ile S S C B bloğunda olmak istemeyen devletlerin kurduğu oluşum Bağlantısızlar Hareketi. Bağlantısızlar Hareketi'nin lideri Yugoslavya, Mısır, Hindistan.
E, Kominform'dan çıkarılan ilk ülke Yugoslavya. İsrail'i tanıyan ilk devlet, tanıyan ilk Müslüman devlet, tanıyan ilk Arap devleti. İsrail tanıyan ilk devlet arkadaşlar A B D. Tanıyan ilk Müslüman devlet Türkiye, tanıyan ilk Arap devleti de Mısır olmuş. Kore kaçıncı enlem olarak ikiye ayrıldı? otuz sekizinci enlem. Hem güzel bir e, arkadaşlar genel kültür sorusu. Kore e, kaçıncı enlem olarak ikiye ayrılmış? otuz sekizinci enlem. Türkiye Kore'ye asker göndermesiyle e, hangi teşkilata üye olmuştur? NATO'ya üye olmuştur arkadaşlar. Hindistan'ın ruhani lideri kimdir? Mahatma Gandhi. Pakistan'ın kurucusu kimdir? Muhammed Ali Cinnah. E, Setif katliamı hangi ülkede yaşandı? Cezayir. İlk kez canlı yayınlanan olimpiyatlar Tokyo Olimpiyatı. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin A B D'ye ait uçağı düşürmesine ne isim verilir? U iki. Soğuk Savaş'ın diğer adı nedir? Dehşet Dengesi. Yumuşama döneminin diğer adı nedir? Detant. Küba olayında A B D'nin Türkiye'ye diktiği füzelerin ismi nedir? Jüpiter. Muhammed Ali'nin katılmadığı savaş Vietnam Savaşı. Pakistan ile Hindistan arasındaki bölge sorunu Keşmir sorunu. Arkadaşlar e, şu soru olarak gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Muhammed Ali'nin katılmadığı savaşta Vietnam Savaşı'dır. Katılmayı reddediyor. Kim diye sorabilir, ne diye sorabilir, e, sorabilirler. Evet arkadaşlar, e, buradan sonrasında son videomuzda artık ele alalım. E, isterseniz az bir bölüm kaldı. E, oradan takip edersiniz. İyi çalışmalar.